Hemen saçını kesiyor. Aa, çok korkuyorum. Lütfen yardım edin, evden kaçacağım şimdi. Nerede bu alet? Bakayım, bakayım, bakayım nerede? Nerede? Hangisi bu? Bakmam lazım. Bu mu yoksa? Galiba buldum. Hemen bunu alıp Adasu'nun saçlarını kesmem lazım. Hemen küçük bir eşya toplamam lazım. Annem kardeşimin saçını kesiyor. Heh, bağladım, şimdi belli olmuyor. <laughs> Kardeşim uyan. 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 Evden kaçacağız, gelecek mi?
Evet, uyur.
Annen saçını kesti.
Ya bağlamış da. Ya saçlarım yok artık. Dur şunu iyice kapatayım da belli olmasın, saçımın olmadığı çirkin gözükmesin.
Tamam. Hemen topla da anlayalım artık çünkü çok kötü. Annemiz çok kötü. Evden kaçacağız. Arkadaşlar evden kaçacağız. Çünkü annem bizi dövüyormuş gibi oluyor bunu kestiğinde ve benim amım ağlıyor. Şimdi duyuyor musun? Dur bir dakika. Birazdan da Zümra'nın saçını keseceğim. O da keltoş olacak. <gasps> Yandık. Ada çabuk eşyalarını topla, gidiyoruz. Nereye gideceğiz ama ya? Nereye git? Kardeşim de çabuk da gidelim. Şuradan telepotu tadalım sesi.
Durdursana tabii, özel bir şey diyeceğim.
Kardeşim derdik bula. Burası çok güzel hem de manzaralı.
Evet. En yüksek kimseye giymedi. Balkona geldik. Burada kimse yok.
Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim ama elimden geleni yapacağım.
Efendim.
Şimdi benim arkadaşım bir tane küçük ağzım ama çok da küçük değil yani, benim yaşımdan biraz daha fazla yaşam. Saç ekebiliyor.
Aa,
Ben de ona öğrendim. Sana saç çekeyim mi?
alo.
Tamam arkadaşlar, dikiyorum.
Dur, evet, şunu atayım ama komik gözüküyor. Sen kapat.
Biraz.
Saçımı şimdi örmüş.
Ördüm. <gasps> Çok güzel oldu.
Çok güzel. Eskisinden güzeldi. Bakın ergileyim de var.
Evet. Kardeşim şöyle koyalım.
Benim burada hazır çantam vardı. Hemen alıp çıkmıştım. Bu arada burası gece çok karanlık ve korkunç olduğunu duymuştum komşudan.
Komşudan ben varım ya yanında.
Yani annem konuşurken duymuştum. Artık benim de saçlarım var. Ve bir şey diyeceğim. Annem bu sefer saçımı kapatmak için ceket kullanmış. Gece üşürsek bunu giyebiliriz.
Aa, evet.
Tamam. İyi oldu bu.
Arkadaşlar ben tutusum tutuyor.
Bir dakika arkadaşlar. Türk bayrağımız bu yere gelmiş hemen. Sonra Türk bayrağımızı böyle gözükecek şekilde yapalım.
Aşağı atacağız sandım. Ay. Ay.
<gasps> Ay ya.
Aşağı gidiyordu. Patlamış mı bir dakika?
Neyse bu güzel Türk bayrağımızı sonra asarız.
Hadi tatlısın. Kos mu?
Ne oldu?
Kos mu?
He.
İnşallah uçmaz.
Yok uçmaz. Ama dur gözükmüyor. Bakın böyle. Evet.
Eskiden güneş buradan denildi, şimdi buradan deniliyor da.
Oradan, oradan, oradan. Adı, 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 adı. Bu arada arkadaşlar size güzel bir manzara göstereyim mi? Gördünüz mü? Çok güzel. Neyse. İyi ki annemizden kalktık yoksa kemiği kaç kez keserdi.
Evet. Benimki de... <gasps> Duydun mu, sesi geliyor, bir dakika.
Arkadaşlar
Ya neredesin? Kafanı keseceğim seni. <gasps> Korkuyorum arkadaşlar.
gel saklan saklan.
Hemen.
Arkana saklan. Eşyaların arkasında saklandık arkadaşlar. Biz umarım burada bulamaz. Ama buraya kimse girmiyor ve biz de annemize belki bir gün kullanırız diye hep buradan korkuyoruz demiştik. Buradan korkuyoruz diye düşündüğü için buraya girmez bence. Çünkü yani korktuğumuz yere nasıl gireyim?
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Bu senin mi?
Evet, sulanma kabı, çiçek sulanma kabı. Bak bu çiçek de benim.
Ha.
Herkes, sitedeki herkes buraya istediği bir çiçeği ekiyordu ya, ben bunu ektim. Çok güzel.
Kanka bir dakika. Ben de
Arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Bizim sazımız bitiyor. Bunun devamını sazlarken çekeceğiz. Devamı sonra gelecek. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Abone olun.